Oğlum adamlara nasıl vuracağım?
Öl lan artık.
Hadi lan oradan.
Mala araç geldi.
<laughs> Çal araba.
Öl lan.
Aa vurdum. Gir gir Burak abi gir.
<laughs>
Aha vallahi.
Ya nasıl çaldınız oğlum ya?
<laughs> D B S Show. Geliyor, önümüzde araba geliyor.
<laughs>
Doldurunca şeyleri.
Bas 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 abi.
Ateş! Evet arkadaşlar, şimdi e, bulduğum... <laughs> Niye gülüyorsun lan? Bulduğumuz silahlarla oynayacağız. Haydi. Başta başta gittik.
Abi.
Al.
Çıkın tekrar atlayacağız.
Abi. Aynen Emre biri <laughs> biri kapıyı kapattı ya abi
<laughs> Çıkın mı?
Ben buldum.
çok.
Ne buldun? Ne o? D B S. <laughs> Tamam, çok güzel.
Abi bir dakika ya.
İkinci silah da var burada.
Ay. Gel şurada D B S var. Biriniz daha D B S alın. <laughs> Gel gel gel.
Numara kim? Emre, şey Kerem <laughs> Kerem git.
Kerem. Kerem D B S'ini al bakayım.
Abi tuttum.
Şimdi ikinci silah gel Kerem.
Ne geldi?
D S R.
D S R güzel.
Ee, Uzi, Uzi buldum.
Şimdi kim ben? Kim ben?
Tam sen bul.
Burak abi de.
Ben şu eve girmek istiyorum.
Yok ben tam ben doldurdum.
Ha, Burak abinin bitti mi?
Bitti benim.
Umut Umut gel.
Tamam girdim buraya.
Benim lootum bitti arkadaşlar.
Abi bu arada o kapıyı kapayan kimdi, ona çok güldüm ya.
Ya sen şaka yapıyorsun.
Ne bu? Tabanca. Ay U M P güzel.
Tommy özür dilerim kardeşim, seni alamayacağım. <laughs> Öbür el. Allah izin verirse.
Kapıyı kapatmadım oğlum.
Yalan söyleme lan.
Tamam. Burada silah yok.
Umut oğlum önceden ben de gideyim de bari kit bitti az karışık.
Ah süper.
Umut en şansımız Umut.
Evet.
Ben çok güzel ha.
Aga be. Uzi. Neyse yapacak bir şey yok. Hadi seri lootumuzu yapıp daha sonra kaç.
Abi
Araba geldi ben.
Araç geliyor. Aynen yoldan araç geliyor. Oy çok iyi.
Emre abiye bak pompalıyla sıkıyor.
Araba benim burada durdu.
Lan durma işte be.
Oğlum adamlara nasıl vuracağım?
Bırak abi geri oyna biraz. Ben şey yaparım seni. İnşallah ölmezsen.
Emre abi nerede adamlar? Bende D S R var.
Burada burada öndeler.
Bir bomba atabilirim değil mi?
Tabii canım.
Atabilirsin abi.
Abi abi sadece silahlar farklı.
Önümüzdeki evde adam durdu bak şurada.
Abi senden
Ha burada kulübede.
Şurada bir kişi var.
Grozası var lan.
Ne?
Bunlar ne iş abi?
Oy.
Oo. Abi ne yapıyorsun?
Ötekini de göster bana.
Adam atladı.
Atlamadı abi, molotofla yaptım.
Önümüzdeki evde, önümüzdeki evde.
Bekleyin, support diyeceğim size, oynamayın.
Dikkat edin. <laughs>
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Ya abi ben ona ne güzel bir şeyler deneyecektim ama Emre abi.
Emre bundan sonra otomatik kullanmıyorsun sen.
Şimdi silahlarını almak yok değil mi?
Ya maalesef. Loot'unu çekin ama silah almak yok. Oğlum uzun şarjörü kim çaldı ya?
Hadi abi gezek adam arayak ya.
Ulan nasıl güzel dikey tutamağı vardı ya.
Sen kimsenin lootu doğru düzgün bir şey olmayacak.
Abi tutamak alabilirsin. Şey alamıyor.
Ya şuna bak ya. Kafayı yersin.
Ne yapayım? Neye takayım tutamağı?
<laughs>
Kendime mi takayım?
Hadi abi gidelim adam arayak.
Hadi gidiyoruz.
Şimdi Umut'la beraber veriyor.
Alan arkamızda bu arada.
Bir de uzun veriyor artık ya. Niye bu kadar uzun veriyor anlamadım.
Köprü pusu. Hadi bak.
Evet, D B S ile Emre köprü pususuna tutacak. <laughs>
<laughs> Abi yok mu Red Zone ölmemiz?
O da iyiydi.
Emre tutarsın be.
Tutarım, devam edin kapıya.
Aa, araba geliyor, araba geliyor,
Bak buggy
Araç gidiyor. Araç
araba geliyor.
gidiyor.
gidiyor araç.
Sağdan önde buggy gidiyor. Dur sıkmayın.
Nasıl vuracağız onu?
Abi
Helal.
Uy!
yakındayken ne
Sen yakından vuracaksın.
Ben vururum.
yapabileceğiz ki?
Ben vururum.
Oğlum yakında D B S kullanacaksınız. Ne yapacaksınız?
Kar el.
İleride durmuş olabilirler bu arada bunlar.
Abi onlar Sukula kadar gitmiştir abi.
Abi bu araba gitmiyor ki.
Umut'a çıkanlara bak, U M P sıkar.
<laughs>
Emre sıkma. Şimdi mermim bitecek, ondan
Emre,
Emre abi sıkmıyor ki
sonra pompalı
Emre abi zaten.
abi, sprey atıyor.
mermisi mi arayacağız? Kırılırsın herhalde.
Ah sağda sağda.
Aa, araba, araba, araba.
Ha gördüm. Skarlı olan kimdi? Lastiklerine çalış, lastiklerine.
Ben
Vurdum vallahi vurdum bir tane.
Helal. Lastiklerine çalışın.
Adamda emin söz var ya.
Ateş. Helal.
Uy!
çok vurduydum ona ya. O, buna da vurdum.
Çok güzel.
Emre ateşli Emre abi.
Buna da bir tane daha vurdum.
Çok güzel. Şunun şunun lastiğini alırsanız yok olur.
Tekerini mi aldım? Yok alamadım.
Bayağı
Aldı.
Tekerini aldın mı?
vurdum abi, patlaması lazım.
Aynen. O ta
Sağda.
Evet tekere sık tekere.
Ateş.
Öl lan artık.
Hadi lan oradan.
Mala
<laughs> Araba gidiyor. Kerem tut. Emre.
ölmüyor ya.
Emre arabayı tutaydın ya.
Araba gidiyor, araba için.
Araba.
M yirmi dört.
Lan bizim araba gitti. Lan. Oğlum arabanın gidişe bakar mısın ya? Biz içindeyken daha yavaş gidiyordu.
Abi parası olan var mı ya?
Yok yüz elli beş.
<laughs> Harbi abi ya.
Ben pompalı mermisi çağırıyorum.
Abi yirmi lazım.
Ney?
yirmi lazım bana. Kerem para atsana.
Al al al.
Pompalı mermisi.
Gel atıyorum, alın.
Ne yapacaksın onun parayı?
Şey özel açmaya çağıracağım Scar'a. Hemen
Da buluruk.
sekiz x buldum la birine.
Ya, alırım.
<laughs> yirmi.
Ha D S R var şeyde.
Alırım alırım. Herkes her şeyden var. Pompalıdan mesela var.
Şeyi basmadık mı peki Toki'yi?
Ee, A R'den var. Ateş makineli var.
D S R'lerle falan. Aman şeyle D B
Sprey kralı var.
<laughs> Bastık
S'le.
Sprey kralı var.
abi.
Kerem hatırlıyor musun? Bir kere şeyin military base'in arkasında sprey attıydım Scar'la.
Bin lan bin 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 bin.
Kör olduyduk.
Bekle ya.
Ne atmıştın Scar'la? Emre abi sekiz alırım.
Attım.
Sprey sprey.
Thank you.
Emre senin iki tane D B S yok muydu?
Ha, olabilir. Evet.
Hayır.
Yok bir tane de şey, şu beşli pompalı var ya abi, S altmış mı neydi?
dört x lazım mı? dört x lazım mı? dört x.
Aa, adam gidiyor.
Nerede?
Tamam botmuş, çekiyorum ben.
Vurdum gene bir tane ya.
Ya arabanın canı yok zaten. Hasta.
Alamadım lan.
Önümüzde araç var abi, alalım. Sağda abi.
Aha atıyor beni geri. Abi direkt gel.
beş elli altı olan var mı?
Var ben var bende de çok az.
Ee, şey beş elli altı görürseniz alırım bu arada. Şey pompalı kullanan arkadaşlarım.
Emre abi azıcık pompalı mermisi atsana ya.
Al.
Oh thank you. beş tane daha yeter abi şu an
Lan
Aa, araç geliyor, araç solda.
pompalı mermisiyle.
Solda araç var.
gördünüz.
Kesti abi.
Basıyorum da o çok hızlı.
Evet.
Ateş etmeyin.
Abi
Yaklaşana kadar ateş
Sen bas bas
hızını
etmeyin.
abi.
abi
Şimdi sen
O
tarayacağım şimdi
dümdüz git
bizi görüyormuş.
çıkınca.
abi, ben ona D S R deneyeceğim.
D S R vardı. Oyna D S R ile. Çok güzel.
Canları bir.
Oynuyorum.
Oha, headshot falan attım bir sürü.
Tamam. Ateş. Duracak onlar. Durmadı.
Diyor soldan.
Ay solda adam var.
Aa bunları sağda araba durmuş abi, tepede dursana.
Şunları alalım. Şunun canları yok. Şunu al. Dönelim geri. Evet biz de öldük arkadaşlar.
Abi
O adam o kadar uçuyor da.
mermim bitti benim.
Hadi be ulan vururdum
Abi bu nasıl yol?
Abi
onu.
Gözünü seveyim
biz
Daha iyi oldu.
ya. Bu nasıl yol ki?
takla atmadan <laughs> gidemiyoruz ki.
Abi yol berbat.
Abi soldan git, soldan git.
Ateş ateş açıkta.
Önümüze çık. Ha durdu. Nak.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Bomba var. Umut al istemediğin kadar beş elli altı.
Ben M dört aldım yanlışlıkla.
Emre bırak onu. <laughs>
Challenge'ı bozdu abi. <laughs>
Bıraktım bıraktım.
yedi altmış kaldım yanlışlıkla.
Of, beş elli altılara bak.
Şimdi o eve döne.
Buraya dön.
Yo ben buna yakıt bastım.
Bence de.
Ben buna yakıt bastım, kalsın abi,
Abi bu çok
Tamam da bu,
yakıtı bayağı var.
takla atıyor kanki.
bu jip daha iyi. Bunda da aynı benzin var zaten, gel. Şu arkadaşlar ne oldu? Buradakiler.
Onlar topuk abi bizim böyle bir şey yaptığımızı görünce.
Bir bakalım ne olur ne olmaz.
Bence buradalar ya. Onlar bir tek rank kasma kafasında.
Abi karşıya geçelim mi köprüden, var ya ne adam tutur ha ne vururuz.
Aynen Emre D B S'le adam vuracak. <laughs>
Aynen aynen. Sen var ya.
Emre sen yine de sık kardeşim.
Ben de D S R ile vuracağım.
Belki tutar.
<laughs> Araba mı durmuş yolda?
Ne olur abi, bir canı falan kalır.
Aynen yolda araba durmuş bu arada. Patlatmışlar hatta.
Abi şöyle dümdüz gidersen bir tane adam yakalarsam.
Bence restorana patladı.
Olabilir.
Yok abi dümdüz gitti.
Köprüye dikkat edin.
Aradan arabam adam adam yakalarsam.
Abi bu arada Kerem vurur ha.
Adamlar düşüp ölüyor lan, ne oluyor?
Dümdüz gidersen.
Dümdüz gidersen ben de ölebilirim bu arada.
Adam yok ki zaten.
Kaskın kaç abi senin?
iki.
He.
De M yirmi dört yükselttiğin zaman tek yiyor.
Abi yukarıdaki tepede olabilir mi?
Bilmiyorum. Köprü tutsak diyeceğim de üç tane köprü var bunun, yani
Düşüyorlar yani.
O.
imkansız tutmamız. Oy militari.
Abi sen direkt orta köprüye bas.
Bunlar nerede düşüyor o zaman ya?
Benim mi?
Evet.
Ben ne yaptım? Ha o çok farklı oğlum onda.
Haydi.
Önümüzde bot var.
Son maç.
Çal araba.
Araç oldu. Öl lan.
Aa vurdum. Gir gir Burak abi gir.
<laughs>
Aha vallahi.
Ya nasıl çaldınız oğlum ya?
<laughs> D B S Show. <laughs> Bir araba daha geliyor.
<laughs>
Önümüzde araba geliyor. Doldurunca şeyleri.
Bas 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 abi.
Ateş! <laughs>
Bir tane daha mı geldi lan?
Araba gitti. Canı yok. Ateş. Nereye gidiyorsun? Hadi görüşürüz. <laughs>
Ya hepsi de var ya nasıl ölüyor ya.
Vurun artık şunu. Devam. <laughs>
Yeter abi yeter.
Arka lastiğimiz de yok.
Sen bas abi olsun. Bak şimdi iyi izle.
Sislediler.
Vereyim.
Lan.
Aa gidiyorlar gidiyorlar.
Lan
Vurdum bayağı lan.
Emre D S R ile de oynamazsın be.
H S'si var.
Ateş.
Aa cam patladı. <laughs> Gerçi bizim mermiler sekmişti.
Araba değişimi, araba değişimi.
Oğlum biz D S, D B S atıyoruz. Arabada sekiz kullanılmıyor abi. Attım.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz turnuvada böyle yapsak birinciydik bu arada.
Eyvallah.
<laughs> Ne söylüyorum?
Aynen.
<laughs>
Çok iyiydi ya.
Abi böyle bir oynama şekli yok ki. Adam kafayı yer ya. Çıldırıyorlardır biliyor musun şu anda? D B S atıyor adamlar.
Abi P Ş'ni alıp sıksam daha mı güzel olur ki ya?
Sen bilirsin.
Aha alan da o şoka çıktı abi. İki tane ev var.
Şu alan kapansın direkt şey alacağım. Tamam gördüm.
Adam var ya abi, hiçbir şey almaya gerek yok.
Oo çok açık. Gezelim abi. Zaten benzinimiz var biraz. Çağırabiliriz hatta.
iki bin altı yüz para var.
Aa biri solda bot
A
iki bin altı yüz tane
var.
gecikmesi geldi.
A gecikmesi.
A gecikmesi geldi.
peşer. Öldük öldük öldük.
Alana gidiyorum ya bu arada.
Dön. Solda bot vardı abi. Bak gidiyor. Ha, bir tane daha geldi.
Ya bırak ölsünler bırak.
Son nerede hani?
Sağda abi, sağ tepe.
Benim mermim niye gitmiyor?
Tepede adam var.
Ulan A, A gecikmesi varmış ya.
Tepede adam var. Sol tepe.
İşte bot abi.
Gitti mi geldi.
Yok yok sol tepe sol tepe.
He, kal abi, sprey atalım ya.
Dur döneceğim. Adam bir şey.
Abi dur dur. Oyna abi, şunlara dönelim.
Önümüze gerçek değil, botmuş bu. Tamam onu halledeceğim.
Bot bot.
Dön dön Burak abi.
Döndüm. Ön, önünüzde arkadaşlar.
Döndün abi.
Bak çalılıkta yatıyor mu?
Bir tanesinin çalılığı vardı zaten.
Aa ölmedi. Ö, burada var burada var.
Aa yatıyor.
Ya çok vurdum ona.
Ela.
<laughs> Elinize sağlık. <laughs>
<laughs> Eline sağlık abi.
<laughs> D B S'e sağlık.